2026 Range Rover karşımızda duruyor ve daha ilk bakışta bunun sıradan bir SUV olmadığını net şekilde hissettiriyor. O araç, lüksü, teknolojiyi ve gerçek arazi gücünü tek gövdede birleştiren nadir modellerden biri. Bugün bu videoda 2026 model Range Rover'ı dış tasarımdan iç mekana, motor performansından sürüş konforuna, akıllı sistemlerinden günlük kullanım detaylarına kadar her açıdan detaylıca konuşacağız. Eğer gerçek premium SUV nasıl olur diye merak ediyorsan, doğru yerdesin. Önce dış tasarımla başlayalım. 2026 Range Rover, markanın ikonik çizgilerini korurken çok daha modern ve keskin bir duruş kazanmış. Ön tarafta daha ince LED matrix farlar, yeni dijital imzaya sahip gündüz farları ve neredeyse çerçevesiz görünen geniş bir ön ızgara bizi karşılıyor. Kaput çizgileri daha kaslı, yan omuz hattı daha net ve araca güçlü bir karakter kazandırıyor. Gövde oranları sayesinde hem şehirde zarif duruyor, hem de arazide ciddi bir makine gibi hissettiriyor. Yan profile geçtiğimizde, kapı kollarının tamamen gövdeye gömülü olduğunu görüyoruz. Bu detay sadece şık görünmekte kalmıyor, aynı zamanda aerodinamiği de iyileştiriyor. 2026 modelde jant seçenekleri 21 inçten başlayıp 24 inçe kadar çıkıyor. Büyük jantlar Range Rover'a lüks bir SUV havası verirken, süspansiyon sistemi sayesinde konfor asla kaybolmuyor. Arka tarafa baktığımızda ise yeni nesil dikey LED stop lambaları dikkat çekiyor. Cam yüzey sade, yazılar minimalist ve tampon tasarımı daha geniş bir duruş sağlıyor. Egzoz uçları gizlenmiş ve araç tamamen temiz bir premium görünüm sunuyor. Bu tasarım dili Range Rover'ı kalabalık SUV dünyasında hemen ayırt edilir kılıyor. Şimdi kapıyı açıp içeri geçelim. Kapı açılır açılmaz seni gerçek bir lounge ortamı karşılıyor. 2026 Range Rover'ın kabini adeta bir özel jet hissi veriyor. Kullanılan deri, ahşap, metal ve yumuşak dokulu plastiklerin hepsi üst düzey kalite sunuyor. Konsolun ortasında devasa bir dokunmatik ekran bulunuyor. Bu ekran hem multimedya hem klima hem sürüş modları hem de araç ayarlarını tek merkezden kontrol etmeni sağlıyor. Gösterge paneli tamamen dijital ve sürücünün isteğine göre kişiselleştirilebiliyor. Navigasyon, hız, batarya veya yakıt bilgileri, sürüş destekleri ve hatta gece görüş sistemi bu panelden takip edilebiliyor.
Direksiyon simidi ise kalın yapılı, ısıtmalı ve üzerinde dokunmatik kontroller barındırıyor. Koltuklara geldiğimizde, Range Rover burada gerçekten şov yapıyor. Ön koltuklar sadece elektrikli değil, masaj, soğutma, ısıtma ve hafıza fonksiyonlarıyla geliyor. Uzun yolda yormayan ergonomi sunuyor. Arka koltuklarda ise diz ve baş mesafesi limuzine seviyesinde. Bazı versiyonlarda arka yolcular için ayrı ekranlar, tablet kontrol paneli ve mini buzdolabı bile bulunuyor. Ses sistemi tarafında 2026 Range Rover, üst segment bir Meridian ses sistemiyle geliyor. Kabinin içine dağıtılmış onlarca hoparlör sayesinde konser salonu hissi yaratılıyor. Müzik dinlemek bu araçta gerçekten başka bir seviyeye taşınıyor. Şimdi biraz teknolojiden bahsedelim. 2026 Range Rover'da yarı otonom sürüş destekleri ciddi şekilde geliştirilmiş. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip, kör nokta uyarısı, otomatik park, 360 derece kamera, gece görüş kamerası ve trafik asistanları sürüşü hem güvenli hem stressiz hale getiriyor. Araç şehir içinde adeta kendisi gidiyormuş gibi hissettiriyor. Direksiyon hafif, görüş açıları geniş ve süspansiyon bozuk yollarda bile darbeleri içine çekiyor. Özellikle havalı süspansiyon sistemi sayesinde çukurlar, kasisler ve bozuk asfaltlar neredeyse hissedilmiyor. Peki performans tarafı nasıl? 2026 Range Rover motor seçeneklerinde oldukça iddialı. Benzinli, dizel, plug-in hibrit ve tamamen elektrikli seçeneklerin olması bekleniyor. Plug-in hibrit versiyonlar şehir içinde elektrik modunda sessizce ilerleyebiliyor, uzun yolda ise güçlü motor devreye giriyor. Hızlanma tarafında Range Rover bu büyüklüğe rağmen şaşırtıcı derecede atak. Gaz tepkileri yumuşak ama güçlü. Sollamalarda güven veriyor. Direksiyon hissi ise büyük SUV'lar arasında oldukça başarılı. Arazi tarafına gelirsek, Range Rover burada zaten efsane. 2026 modelde Terrain Response sistemi daha da geliştirilmiş. Çamur, kar, kum, taş, asfalt gibi yüzeylere göre araç kendini otomatik ayarlıyor. Süspansiyon yüksekliği artırılabiliyor, diferansiyeller kilitleniyor ve çekiş sistemi her zemine uyum sağlıyor. Yani bu araç sadece şehirde lüks yaşatmakla kalmıyor, dağ, kumsala, ormana da aynı rahatlıkla gidebiliyor. Yakıt ve menzil tarafında hibrit ve elektrikli versiyonlar sayesinde tasarruf ciddi şekilde artıyor. Şehir içinde elektrik modunda sessiz ve ekonomik sürüş mümkün hale geliyor.
Günlük kullanımda Range Rover büyük görünse de sürmesi kolay. Kamera sistemleri sayesinde park etmek problem olmuyor. Kabin sessizliği premium sedan seviyesinde. Kısacası 2026 Range Rover lüks, teknoloji, güç, konfor ve prestiji tek pakette sunuyor. Ve bu daha sadece başlangıç. Şimdi 2026 Range Rover'ı gerçekten hissettiğimiz kısma, yani sürüş deneyimine ve günlük kullanım tarafına biraz daha yakından bakalım. Çünkü bir aracın tasarımı ne kadar güzel olursa olsun, direksiyon başına geçtiğinizde verdiği his her şeyden daha önemli. Range Rover burada adeta lüks içinde güç felsefesini yaşatıyor. Aracı çalıştırdığınız anda ilk fark ettiğiniz şey sessizlik oluyor. Özellikle hibrit ve elektrikli versiyonlarda neredeyse hiç motor sesi duymuyorsunuz. Kaputun altındaki güç varlığını hissettiriyor ama kabin içinde bu güç çok rafine bir şekilde sunuluyor. Gaz pedalına bastığınızda ağır bir SUV kullanıyormuş gibi değil, daha çok premium bir spor sedan sürüyormuş gibi bir his geliyor. Direksiyon tepkileri oldukça yumuşak ama bir o kadar da net. Şehir içinde manevra yapmak, dar sokaklarda ilerlemek ve park etmek beklediğinizden çok daha kolay. Bunun en büyük nedeni arka aks yönlendirme sistemi ve gelişmiş kamera altyapısı. 360 derece kamera, kuş bakışı görünüm ve otomatik park sistemi sayesinde Range Rover gibi büyük bir aracı bile tek hamlede park edebiliyorsunuz. Uzun yolda ise iş tamamen konfora dönüyor. Süspansiyon sistemi adeta yolu süzüyor. Asfaltın bozukluğu, kasisler, çukurlar neredeyse hissedilmiyor. Havalı süspansiyon, aracın yüksekliğini otomatik ayarlıyor ve hız arttıkça gövdeyi alçaltarak daha stabil bir sürüş sağlıyor. Bu da hem güvenliği artırıyor, hem de yakıt veya enerji verimliliğine katkı sağlıyor. Şimdi biraz da 2026 Range Rover'ın elektrikli ve hibrit geleceğinden bahsedelim. Artık SUV dünyası tamamen elektrikleşmeye gidiyor ve Range Rover bu dönüşümde geride kalmak istemiyor. Plug-in hibrit versiyonlar şehir içinde tamamen elektrik modunda ilerleyebiliyor. Bu sayede kısa mesafelerde yakıt tüketimi neredeyse sıfıra yaklaşıyor. Akşam eve geldiğinizde aracı şarja takıp sabah tam dolu şekilde yola çıkabiliyorsunuz. Tam elektrikli versiyonlarda ise menzil konusu ciddi şekilde geliştirilmiş. Yeni nesil batarya teknolojisi sayesinde tek şarjla uzun mesafeler kat edilebiliyor. Ayrıca hızlı şarj desteği sayesinde kısa sürede bataryayı büyük oranda doldurmak mümkün oluyor. Bu da Range Rover'ı sadece lüks değil, aynı zamanda geleceğe hazır bir SUV haline getiriyor.
Performans tarafında elektrikli motorların sunduğu ani tork sayesinde hızlanmalar çok etkileyici. Gaz pedalına dokunduğunuz anda araç ileri fırlıyor ama bunu çok yumuşak ve kontrollü bir şekilde yapıyor. Ne bir sarsıntı var ne de rahatsız edici bir motor sesi. Range Rover'ın karakterine çok yakışan bir sürüş hissi oluşturuyor. Gelelim kullanıcı deneyimine. 2026 Range Rover sadece sürücü için değil, tüm yolcular için özel tasarlanmış. Arka koltukta oturan biri bile kendini VIP gibi hissediyor. Koltukların yumuşaklığı, geniş diz mesafesi, ayrı klima kontrolleri ve multimedya ekranları sayesinde uzun yolculuklar sıkıcı değil, keyifli hale geliyor. Bagaj tarafında da oldukça cömert bir alan sunuluyor. Günlük kullanımda alışveriş, valiz, spor ekipmanları gibi her şeyi rahatça taşıyabiliyorsunuz. Arka koltuklar yatırıldığında ise adeta küçük bir kamyonet alanı oluşuyor. Bu da Range Rover'ı hem aileler hem de aktif yaşam tarzı olan kullanıcılar için ideal hale getiriyor. Şimdi biraz da rakiplerle kıyaslayalım. BMW X7, Mercedes GLS, Audi Q8 gibi modellerle aynı ligde oynuyor. Ancak Range Rover'ın farkı, bu araçların çoğunun daha çok şehir ve asfalt odaklı olması. Range Rover ise hem şehirde premium bir sedan gibi davranıyor, hem de araziye çıktığınızda gerçek bir off-road aracı gibi çalışıyor. Yani iki dünyayı birleştiren nadir SUV'lardan biri. Ayrıca tasarım dili konusunda da Range Rover çok karakterli. Uzaktan baktığınızda bile, bu bir Range Rover diyebiliyorsunuz. Markanın prestiji, kullanıcıya sadece bir araç değil, aynı zamanda bir statü hissi de sunuyor. 2026 modeliyle birlikte dijital altyapı daha da gelişmiş. Araç içi yazılım güncellemeleri internet üzerinden yapılabiliyor. Yani servise gitmeden aracın sistemi sürekli güncel kalıyor. Navigasyon, sürüş destekleri ve multimedya zamanla daha da iyileşiyor. Güvenlik tarafında ise Range Rover çıtayı çok yükseltmiş durumda. Çarpışma önleme, yayaları algılama, şerit ortalama, akıllı frenleme ve adaptif sürüş sistemleri sayesinde araç sizi sürekli koruyor. Özellikle uzun yolculuklarda bu sistemler sürücünün yükünü ciddi şekilde azaltıyor. Kısacası 2026 Range Rover, sadece yeni bir model değil, adeta lüks SUV anlayışının yeni tanımı. Şehirde zarif, uzun yolda konforlu, arazide güçlü, teknolojide ise geleceğe hazır bir yapı sunuyor.
Ben tek araçla her şeyi yapmak istiyorum diyorsanız, Range Rover bu düşüncenin karşılığı diyebiliriz. Ve artık videonun sonuna gelirken sana şunu soruyorum. Sen 2026 Range Rover hakkında ne düşünüyorsun? Elektrikli mi daha mantıklı, hibrit mi? Yorumlara mutlaka yaz. Videoyu beğendiysen like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Subscribe beyaz kalın onay işareti. Bu içerik yapay zeka destekli olarak oluşturulmuştur ve bilgilendirme amaçlıdır. Teknik veriler pazara göre değişiklik gösterebilir. Satın alma öncesi resmi kaynaklardan doğrulama yapılması önerilir.